O anlar ya, Lozan hattında çalışıyordum. Ee, saat on iki buçukla bir arasında durak hariciydi hatta. Bir, bir ara almayacaktım. Eşini yanında görünce durdum, aldım. E, bindi, kartını çekti. Tam eşinin de kartını çekti. Otobüs yürüdüğü an bir ses duydum, düştüğünü duydum. E, acaba benden mi kaynaklı diye şey yaptım. Bazen olabiliyor. E, sırtının üstüne düştüğünü gördüm. Daha sonra geri dönüp baktığımda kriz geçiriyordu. İçeride iki tane e, şey varmış, e, sağlık okuyan çocuklar varmış. Onlar söyledi, abi biz sağlıkçıyız falan diye. Ya dedim, bu hani bizim yapabileceğimiz bir şey değil. Çünkü bayağı bir şey vardı, sert bir e, çırpınışları vardı. E, geri döndük. Olduğum yerden geri döndüm. E, özel bir hastane, Elit Park Hastanesi, en yakın oraydı zaten. Oraya götürdüm. Daha sonra işte onlar geldi, e, müdahale ettiler. E, içeriye aldılar. O kadar yaptığımız.
Yani o an yolunuza da devam edebilirdiniz ama büyük bir fedakarlık göstererek hastaneye gitmeyi tercih ettiniz.
Yani bu herkesin yapması gereken olduğu şey olarak düşünüyorum. Yani yaptığım şeyde çok büyük bir şey olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bütün insanların yapması gereken şey. Ben de üzerime düşen vazife, görev o an için oydu. Onu yapmakla yükümlü, zorunlu ya da şeydim, yaptım yani üzerime düşen neyse onu yaptım. Herkesin yap, yani buradaki herkesin yapacağını da ümit ediyorum yani.